Merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte ben ve Ed oynayacağız.
Ben ve Ed'i çok sevdiniz Canikolar. Biz de ben ve Ed'e devam edeceğiz. Bakalım bu palyaçoya neler yapacağız.
Arkadaşlar bir like bu palyaçoya tokat olsun. Bir abone de bu palyaçoya o tokat olsun.
Vay, Berat'ın güzel bir paketi var. Bir like palyaçoyu tokatlayacak. Abone olan da tekme tokat dövecek gibi bir şey oldu. Evet, sen niye checkpoint al?
Ay ben checkpoint almayı unuttum.
Senin abin pro. O yüzden bu oyunu çok güzel geçecek. Zaten yorumlarda da bahsettiler. O palyaço bölümü çok zor abi, onu geçmek gerçekten çok zor dediler. Ama bir şeyi unuttular. Berat da produr. Şimdi Berat gidecek ve onun canını alacak. Bir canı nerede olduğunu biliyorsun. E, oo.
Wow!
Çok iyi. Heyecanlanmadan, tamam mı? Sakin sakin. Evet. Zıpla. Çok iyi. Evet. Çok güzel. Devam et. Devam et. Sakin sakin. Hemen saklan oraya. Saklan, çok iyi. Şimdi bekle.
Şuna sonra onu almam lazım ama.
İçine gireceğiz galiba, ateş edeceğiz. Neyi alacağız?
Şunu.
Onu nasıl alacaksın? Onu almaya çalışırken ölme. Evet, çok iyi. Şimdi bekle. Bekle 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 bekle. Kafasındaki o delik yere ateş edeceğiz. Ateş!
Arkadaşlar bir tane canı gitti.
Evet.
Arkadaşlar.
Çok hızlı bir şekilde devam ediyoruz. Çok hızlı bir şekilde ölüyoruz. <laughs> Şimdi Berat bu eli de kaybederse ben alacağım ve size ne kadar pro olduğumu göstereceğim birazdan. Bu oyunda. Evet, ka- kaybediyordu.
Ama ya. O...
Ben de bekliyorum Berat ölsün hemen ben oynayayım diye.
<laughs>
Berat'ın yaptığı hata ne biliyor musunuz?
Ne? Bu mu?
Hiç bakmıyor etrafına. Öyle tarlada yürür gibi yürüyor. Ama tarlada yürür gibi değil de bunu biraz da bak şimdi harekete bak.
Yılanlar var.
Hop. Şu hareket. Allah'ım, palyaçonun kafasına düştüm ben. <laughs> Gördün mü bu hareketi bak bir ben yap.
Bir ben yapıyorum, bir de ben yapıyorum.
Evet, bunu bunu görmediniz, tamam mı? Bunu bu böyle bir şey olmadı. Siz bunu görmediniz.
<laughs>
Hop hareketime bak, bu hareket.
Çok güzel bir hareket.
Tamam, bu sayılmaz. Demek ki Berat daha iyi oynuyormuş.
<laughs>
<laughs> Bunu da anlamış olduk. En azından Berat oraya çıkmayı başardı. Ben onu da başaramadım. Sivrisinek. Yani hiç bakmıyor. Gözün kapalı e, challenge yapıyorsun. Göz kapalı challenge.
Gözüm, gözüm kapalı arkadaşlar.
Evet. Evet, ben sana inanıyorum, buradan geçeceksin. Evet, çok iyi. Evet.
Ay ama arkadan geliyorsun. Böyle olmuyor işte.
Ne yap ne yapacak sana, haber mi verecek? Telefon mu edecek sana? Vallahi önünden de geldi. Sen geçemiyorsun bence.
<laughs>
Ee, onun bir alakası yok. Sen noobsun bence.
Sen de ne olsun baba?
Evet, Berat şu anda efsane bir şekilde geliyor. Birazdan ölecek. Hiç bitirecekmiş gibi düşünmeyin. Kesinlikle ölecek. Bak arkadan gelecek, bir tane koyacak çünkü bakmıyor. Evet, koydu.
Bir tane koyacaktı, ne oldu?
Koydu ama bir şey olmadı.
<laughs>
Kameranı çevir çevir, etrafına bir bak bence. Şu anda aşağıda. Geç, çok iyi. Evet, zıpla.
Allah senin belanı.
Aa! Tamam tamam, sakin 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 sakin. Şu anda hiçbir problem yok. Kaldım.
Arkamdan gelecek.
Evet. Şu an, sanırım şu anda bir problem var.
Bilerek buraya geldi.
Gitgide düşüyoruz. Birazdan da en alta düşeceğiz. Bence öyle.
Evet, <laughs> bence de.
<laughs> Gitgide çıktığımız yoldan direkt aşağı iniyoruz. Evet. Daba dub duba da. Evet. Evet Berat. Berat. Berat.
Allah.
Ben dedim sana. E zaten o eli bir kurtar ondan. Ondan sonra devam edersin Berat. Evet, ben ve Ed, e, bölümü geçemiyoruz.
<laughs> Yok. İki saat falan geçmiş.
Her like bize bir moral olsun. <laughs> Geçeceğiz diye düşünüyoruz. Evet, şu anda çok iyi. Şu anda
Her like tokattı baba. Yanlış söyledim.
her like bize bir de moral olsun. Ona tokat bize moral olsun. Evet. Şu anda çok güzel. Bekle, sakin. Sakin sakin sakin. Şimdi bir dur bakayım, bak bir. Bak bir neredeyiz, bir bak. Şöyle kenarda dur. Evet.
Hayır.
Sakin ol. Kenara yukarı yukarı çık. Çık yukarı.
Hayır.
Aa, aa, burada kal.
Hayır. Hayır. Hayır.
Dur bir. Dur bir. Kıpırdama. Kıpırdama. <laughs> Kıpırdama.
Aa bekle bekle oluyor bekle. Bekle.
Evet. Bacağımız orada kaldı. Kurtarabilecek miyiz acaba? Aa. Bekle dur. Şu anda
Ne oluyor kardeşim?
hedefi görebiliyorsun ama. Ha dur. Şu anda bizi öyle bir yere attı ki yani şuraya geçersek eğer, şunu seçersek eğer bunun kafasına bir ateş daha edeceğiz. Kafamı dahi fırlatamıyorum. Yani biz ölmüşüz. Berat sen bunu yaparsın. Ben sana güveniyorum.
Aslanım sen bana lafın.
Aslanım benim. Miraç destekle biraz. Aa, kardeşini gaza getir. Hadi.
Roblox parkurcusuyum ben. Aa boynum.
Hadi bakalım. Hadi. Sen yaparsın. Sen Berat'sın. Sen Efso Berat'sın.
Aa!
Evet. Çok fazla bağırmayın da milletin kulakları patlamasın. Hadi. Çok iyi. Bak orada sakin olacaksın. Tamam mı? Çok basit ya. Çok basit. Bunu Mir- Miraç yapar ya.
Ne?
Çok basit.
Miraç mı yapar?
Sakin. Sakin. Bak hemen hemen şurada bir yerde bir dur. Bir dur. Burada dur. Burada dur bakalım eline. Eli nereye? Bak hızlı onun peşine gitmeye çalışma. Hadi. Çok iyi.
Hoppa.
Burası mıydı?
Aynen bu sırada.
Oo burasıydı. Ya var ya sen harikasın. Hadi. Bekle. Bekle bekle.
Sümüklü böcek.
Bekle.
Na ay şunun gözüne bak.
Bekle. Evet. Senin o gözünü patlatacağız senin. Evet gönder.
Ay ya.
Evet her like bir can alıyordu o. Ve bir canı kaldı. O can da biraz ileride. Tamam mı? Sen burayı yaptıysan orayı kesin yap.
Ne yapacağız?
<laughs>
<laughs> Yardım edin.
Oğlum ne yapıyor bu şu anda?
<laughs> Çarpıldı.
Allah Allah. Bu videoya like atmamış herhalde. Ondan böyle olmuş. <laughs> Videoya like atmayanlar böyle oluyor arkadaşlar. Bilginiz olsun.
<laughs>
Salak şey.
Selamun aleyküm. Arkadaşlar ben geldim. Merhaba ben Johnny. Koşuyorum. Hoppa hoppa.
Baba baba baba.
Koşamıyorum. Evet.
Arkadaşlar bu ne? Bu ne? Üç ben.
Artık bu işin tek bir şey kaldı. Palyaço. Şş, şu beş lirayı al lan. Beni görme, ben buradan geçeceğim, tamam mı? Şu beş lirayı al. Al şu beş lirayı. Görme beni, tamam. Bak parayı parayı az buldu.
Parayı yapmam ha.
Parayı az buldu ya terbiyesiz. Bak Allah sana elli lira. Bak elli lira bak şu e, testerenin altına bırakıyorum, tamam mı? Beni görme, ben şuradan geçeceğim. Bak elli lira verdim sana.
Ama para veriyorsun.
Olsun, rüşvetle yapacağız artık. Başka türlü geçemeyeceğiz. Aha elli lirayı verdim bak var ya. Nasıl gülüyor elli lirayı alınca. Hadi bakalım. Evet, rüşveti verdik. Bak burada sana var ya beş yüz lira veriyorum oğlum.
Al sana.
Bak oğlum beş yüz lira. Sakın bana vurma bak. Yalancıktan yap, tamam mı? Yalancıktan böyle vuruyormuş gibi yap ama vurma. Tamam mı? Hop çok güzel. Aferin aferin çok güzel. Evet beş yüz lirayı aldın, hak ettin hak ettin. Bak yukarıda bin lira vereceğim. Yukarıya sal beni. Sal beni yukarı. Evet çok güzel. Evet.
Sen bin lira veriyorsun.
Evet. Tamam yukarıda bin lira senin. Bir tane daha mı çıkacağım? Tamam. İyi oldu söylediğin. Tamam. Palyaço bin lira. Bak hoşuna gitti değil mi bin lirayı duyunca?
Al katını da ver.
Evet zıplıyorum bak, dokunma tamam mı, anlaştığımız gibi. bin lira geliyor. bin lira geliyor sana.
Donlar donlar gelsin.
Tamam bu benim hatamdı. Pa- Palyaço tamam.
Tamam.
Vurmana gerek yok.
Amanı. Yani böyle de bir şey.
Allah belanı vermesin. İnsan öyle doğranır mı?
Don. Ben onu yemek yiyeceğim.
Tamam bu iş para. Tamam.
Oynamayı bilmiyorsun işte.
Parayı vereceğim vereceğim. Tamam al. Buraya gene bak bırakıyorum. Az önce beni serbest bırakmıştın. Bir... Allah belanı vermesin. Bacağımı niye kesiyorsun? Ya Allah. Allah seni ne geçeyim. Bak şuradan bir kolaylıkla geçsem gerisi kolay da. Şuradan ona yetişemiyorum. Evet bu sefer yetiştim galiba. Evet çok güzel çok güzel. Şu anda palyaçoyu deli edeceğim. Hop gel bakayım, arkadan geliyor. Aa önden geliyor. Çok güzel. Önden gelmeni sevindim.
Önden.
Hop önden gelirsen ben seni yenerim. Hop.
Önden. Önden.
Hop. Hadi gel.
Önden.
Gel buradayım bekliyorum.
Önden.
Gel buradayım bekliyorum. Çok güzel.
Önden.
Şuradan şöyle. Ondan sonra şöyle. Evet çok iyi.
Önden.
Anam düşüyordum az daha yemin ederim. Lan ne oluyor?
Oyuna bak derim.
Sakin. Bak yukarı geçeceğim, bana dokunma. Bak bu sefer benim hatam değil.
Ay.
Ay. Ay tamam. Evet düşme sakın. Çok güzel gidiyorum. İnanılmaz gidiyorum. Evet. Mükemmel gidiyorum. Konserve falan da almak istemiyorum. Evet çok güzel, çok az kaldı. Evet şurayı da geçersem, burayı da geçersem, bir zıplarsam. Allah geldim.
Yes! Yes! Yes!
Bak sakin ol, sen bana söyle.
Yes! Yes! Yes!
E'ye basacağım.
Yes!
E'ye bastım. Saniyesi var mı bunun?
At.
No! No!
Allah belanı vermesin.
No!
Ya ne güzel yavaş geliyordu ya. Ben bunu nasıl yapayım?
Aa Berat neredeyim? Berat buradayım.
Ha.
Vallahi buradayım. Allah buradayım. Neredesin? Ama çok hızlı geliyorsun. Acaba biz bunu alamadık diye mi öyle oluyor Berat? Alsak mı acaba?
Anne.
Şunu. Evet bu. Oha. Şu anda sakiniz. Şu anda sakiniz. Evet aldım. Aldım. Evet. Hadi gel. Ha.
Ha.
Gel. Neredesin? Aferin. Şuradan şöyle. Hadi. Huh.
Kupayı.
Şuradan yukarı zıplayabilir miyim Berat acaba? Risk almak istemiyorum ama. Allah'ım.
Ha.
Oh.
Ben atayım mı?
Berat biraz izleyelim bak. Kafası tam dönerken yapmamız lazım galiba. Zamanı var mı acaba bunun?
Yok.
Bak şimdi şöyle yapacağız. Şimdi. Oo!
Yes!
Ne oldu sana? Ne oldu?
Oraya gitti.
Allah belanı vermesin, bacağımı kesti ya.
<laughs>
Aa burada bir yerden mi var? Şuraya mı gideceğiz?
Hayır hayır. Orası açıldı.
Buraya mı gideceğiz?
Aa orada çocuk.
Aa çocuğu bulduk. Geldim oğlum. Tek bacağımla geldim. Anam! Nereye? Ya ben çocuğu kurtarayım derken çocuk kaçtı. Niye böyle oldu ki? Be hayır, buna ben bir bakacağım. Bu ne? Tiplere bak. Bunlar bize bazukayla yumruk mu atacak?
Aa o adam şey var.
Allah belanı vermesin, ödüm patladı.
Heh.
Buraya kadar geldiğime göre vallahi ben hem like hak ettim. Hem de Berat değil ben geçtim.
Baba.
Hızlı geçersem ne olur? Allah belanı. Oğlum buradan nasıl geçeceğiz? Hop! Aa, Allah belanı vermesin. Önden vuruyor, arkadan vuruyor. Bir dakika dur. Bir dakika dur. Hoppa! Hoppa! Aa saniyesi var. Hızlı geçersek bir şey olmuyor. Aa! Aa! Bekliyoruz. Aa!
Bunlar yavaş koş.
Bunlar aynı Miraç gibi yavaş yavaş gidiyor.
<laughs>
Evet. Evet. Aa ne kadar ko ko kolay bir oyun. Aa! Koş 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 koş. Evet. Evet. Aa, sakın çarpma bana. Bana çarpma. Bana çarpmayan bir yalan. Yılan bin yıl yaşasın. Aa bir dakika dur. Allah belanızı vermesin, bir durun ya. Dur sakin. Sakin, şu anda yumruk nereden geliyor? Evet buradan geliyor. Aa, kaç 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 kaç. Oh. Gittim kafa attım yumruğa. Evet şurayı da. Allah bir checkpoint olsun, ne olur bir checkpoint olsun. Evet şuraya bir. O hareket güzeldi ama. Oh. Yeah. Yeah. <laughs> Oyun güzelmiş ya, rahatladım bayağı.
Ben de.
Berat buraları sen geçemezdin. O yüzden ben geçiyorum.
He?
Bu oyun ne yapıyor şimdi? Oyun çok basit oldu ama ha.
Hı?
Hareketler, şovlar yapayım ben de bari. Oo, checkpoint'i de aldım, daha ne olsun.
Aha! Burası bana göre bir yer.
Burası ne var ki bunda? Bu kolay. Bu şundan şöyle yapacağız. Hop, hop. Bir tane bacak kaybetsek bir şey olmaz. Biliyorum. Gerek yok. Tamam, ben böyle de giderim.
<laughs>
Böyle de giderim. Ne olacak ki? Ellerim var yani sonuçta. Hop. Wow. Nereden gideceğiz? Oo, buradan gideceğiz. Wow. Tamam, bir şey olmaz. Hiçbir şey olmaz. Moral bozmak yok. <laughs> Moral bozmayın. Moralimi aşağı düşme. Bir dakika dur. Neredeyim? Beynime, beynime vura vura kafayı yedirttiler bana. Şurada bir checkpoint var galiba. Allah belanı vermesin, insan öyle vurulmaz. İnsan öyle vurulmaz. Nereye gidiyor? Beynim, beynimi yaktılar. Geri geri mi gidiyorum? İleri ileri mi gidiyorum? Nereye gidiyorum ben?
Vallahi nereye gidiyorsun sen?
Aa, şurada bir checkpoint var. Gelmişken alayım. Hop şuradan. Hop. Ya bu oyun çok basit ya. Çocuk oyunu bu ya. Bir şey... Ana. <laughs> Ya yeter yeter.
Kapanmayı.
Salatalık turşusu muyum ben? Doğradın, doğradın durdun. Bir dakika, bir saniye. Bir saniye. Çok oyun çok böyle zor değil. Oyun çok basit. Şurada bir hareket. Oo, hareket gördün mü? Hu, hareket gördün mü? Harekete gel. Bak bak bak. Bana bir şey yapacakmış gibi. <laughs>
Nereye gidiyorsun?
Yanlış yere mi gidiyorum? Bilmiyorum. Nereye? Aynı yere. Gel gel. Tamam, kafam zaten gitti.
<laughs>
<laughs> Ben yapacaktım ama gerek kalmadı. Hop. Çok güzel, çok şekil hareketler. Hop, buradan geçersen bana bir şey yapamazsın bence. Hop.
Oraya değil, oraya değil, oraya değil. Nereye gidiyor?
Hayır hayır, burada şey var. Checkpoint var. Onu alacağım. Aa, ben aynı yere mi geldim? Ne oldu? Labirentmiş bu. Kaldım ben burada. Ne tarafa gideceğim? Aa, aşağı gitmeyeyim değil mi? Aa, buralar çalışmıyor. Şuradan mı gideceğim? Şurada bir yol var. Evet. Şu an bana bir şey yapabilir misin? Ben kafayım, bana bir şey yapamaz. Aa, görmüyor beni.
Görmüyor bir de.
<laughs> Gör, görmüyor beni. Evet, şu anda oyunun bug'ını bulduk galiba. Berat. Oyun bizi mi bug'a soktu? Biz mi oyunu bug'a soktuk? Aynı yerde mi dolanıyorum ben şu anda?
Yok, şuradan geçeceğim.
Şuradan mı gideceğim? Berat, sana inandığım zaman zor, sıkıntılı dönemler yaşıyorum ama.
Hayır.
Oha. Oha, oyunu bitiriyoruz.
Oyun bakayım.
Oyunu bitiriyoruz. Allah belanı versin ama.
<laughs>
Ben yapacağım, bırak. Tamam, kafa lazım bana zaten. Bana bir şey lazım değil ki. Ben kafamı kullanarak bu işi o. Berat sen oyna Allah aşkına.
Şeyde.
Oyun altı F dört yapacağım ya.
Neyse ben normal insan olarak gitmek istemiyorum.
Gidemiyorsun ki.
<laughs>
<laughs> Tamam gitsene. Berat o kafa. <laughs>
İlla kafayla gitmem lazım, onu diyorlar.
Evet. Hadi Berat. Bunu başar Berat. Hızlı bir şekilde. Koş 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 koş. Koş. Evet çok güzel. Şuradan kurtuldum mu zaten. Bak buradan da kesin.
E baba seni görmüyorlar, beni niye görüyorlar ya?
Hadi. Çok güzel. Çok güzel. Bak orada dikkat et. Orada dikkat et.
Seni görmüyorlar da.
Bence var ya, ben sana söyleyeyim, kafa lazım burada. Beden lazım olacak bence. Oraya girince bekle, tamam mı?
Hı hı.
Hızlı bir şekilde geliyor ya, korkutuyor insanı. Burası mıydı orası?
Zıplayacağım ben.
Bak. Bak burasıydı galiba.
Aha.
Ondan Bursa.
Bekle. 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 Gitme, bekle. Koş. Zıpla. Çok iyi, zıpla. Evet. Checkpoint'e gel. Checkpoint'e. Allah'ım inşallah. Geri gel biraz. Geri gel. Geri gel, öyle zıpla. Geri... Dur sakin ol. Zıpla.
Helal.
Helal. Sakin sakin oynayacağım. Sinirlenmeden oynayacağım. Sakin sakin. Kafama sakın vurma. Kafama vuranın kafasına vururum. Oo! Oo! Sakin. Ay. Aa! Sakin oynayacağım. Sa- Şu anda çok sakin oynayacağım. Çok güzel. Allah seni ne yapmasın ama. Ben Berat bir dakika. Buradan oraya. Buradan oraya. Sakin. Bayağı zor bu ya. Bu göründüğü gibi değil. Gerçekten çok zor. Ne yapacağım bilmiyorum. Hızlı karar vermem lazım. Şuradan şuraya zıplarsam eğer. Buradan da oraya. Evet buradan da oraya. Sakin. Şuradan oraya. Evet şuradan oraya. Sakinleşmem lazım burada. Evet çok sakinim. Hızlı gidersem başaramıyorum. Hızlı gidersem başaramıyorum ya.
Ha?
En başa mı attı bizi biri? Allah'ım en başa niye atıyorsun? Ben orayı çok zor geçmiştim ama. Çok zor geçmiştim. Evet. Aa çok kolay geldim bu sefer. Vallahi çok kolay geldim.
Tekte geldi.
Tekte geldim. Huu. Ay, hadi. Hadi hadi hadi. Aa!
Burası da kolay.
Tamam. Bura kolay. Bura kolay. Kafamı çıkarıp öyle mi gitsem acaba?
Bak şurada kafana atman lazım illa.
Hayır hayır. Nerede o? Bıçak var. Ha burada bıçak var. Az önce görmemiştik bu bıçağı. Yukarıda bir bıçak daha var. Şuradan şöyle git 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 git. Git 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 git. Evet çok güzel. Aa, vuramaz ki. Evet. Buradan vurabilir mi bana? Vurabilir mi?
Aha.
Hızlı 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 hızlı. Ben buradan kafamı fırlatayım mı? Ya, ya aşağı düşerse kafam.
Bence de.
Aa bu yavaşmış. Aa!
Uh-oh.
Aa! Ay!
<laughs>
Aa! Allah'ım geldim.
Geldim, başardım şu anda.
Yes! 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 Yes!
Evet.
Yes!
Geri kalan bölüm şöyle.
Yes!
Çok basit buralar. Buralar çok basit. Aa, hakikaten basitmiş. Evet.
Hakikaten.
<laughs> Şu anda şov yapıyorum. Show time. Şov. Evet, Berat oynuyor. Bayağı bir bölüm getirdim. Bakalım Berat buradan devam ettirebilecek mi? Çok basit. Berat yani normal bilindik Berat. Kafayı atıp ne yapacaksın? Kafan lazım olacak ileride sana. Tamam. O haritayı çözmek için belki kullanabilirsin ama kafan bence lazım olacak sana. Berat beni var ya rezil etme, döverim seni vallahi. Aa oh çok güzel, çok güzel. Bak şimdi. Hop. Bak izle izle. Easy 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 easy. Hop. Duruyoruz burada. Allah belanı vermesin ama. <laughs> Tamam kalk kalk, bir şey olmaz ya. Ufacık bir top değdi diye yatılmaz ki. Allah'ım çok hızlı gidiyorum. Şuradan şurası kolay ya. Ne, ne var ki bunda, çok zor bir şey yok ki. Kalkamıyorum şu an. Ha, kalktım. Bekle. Allah belanı vermesin, bir tane bacağımı kopardı. Aa, buradan gidebilirim. Şöyle. Aa, dur sakin.
Kafanı kopar bence.
Kafam. Hayır. O buralarda bir şey yok mu?
Var.
Varmış. <laughs> Bak buradan. Bak şimdi taktiğe gel. Taktiğe gel. Taktiğe gel. Evet. Sen nereye gidiyorsun? Seninki dümdüz değil mi? Tamam okey. Biz de dümdüz gideriz. Burada bir yamukluk var. Evet taktiğe gel. Dur. Dur. Şuradan şur. Şuradan şöyle koş. Buradan bir yumruk geliyor. Aa, fark ettim yumruğu ama geç fark ettim. Koşsam ne olur acaba? Koşsam ne olur acaba? Koştum koştum koştum. Evet.
Aa, ben burayı yapamamışım. Bu sefer ben de burayı yapayım.
Aa, biz burayı yapmadık mı?
Hayır, burayı da ben yapayım.
Bura başka mı?
Aha.
Bir dakika dur dur. Nasıl ya? Burayı biz geçmedik mi? Çok garip bir oyun. Çok güzel bir oyun. Çok zor bir oyun. Çok güzel bir oyun. Allah. Nereye geleceksin? Kafama gelmeyeceksin değil mi? Allah seni ne yapmasın? Ben de kafama giderim. Evet. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Panik yok. Çok eğlenecek. Allah. Sinirli oynayacağım bu sefer. Sinirli oynayacağım. Sakin oynamaktan sıkıldım. Gene ölüyorum. Gene ölüyorum ya. Canikolar. Burası var ya gerçekten çok zor. Şöyle. Evet çok güzel. Şuradan şuraya. Ne yaptığımı ben de bilmiyorum. Ama oynuyorum. Güzel oynuyorum. Evet. Şuradan. Allah'ım dur. Şuradan şöyle. Evet. Ha, geldim. Evet Berat geçeceğim diyor buraya ama. Bakalım nasıl yapacak Berat. Evet. Hızlı. Bu tarafa. Evet çok iyi. Zıpla. Şu bu tarafa. Evet. Ne olur. <laughs> Evet. Çok iyi be. Berat başardı. Mükemmel bir şey. Vallahi gel, sağlam geldik galiba.
Güzel.
Daha yeni mi açıldı sekiz?
sekizi de açtık. altı ve yediyi açtık. sekizinci bölüm bu olacak arkadaşlar. Eğer bu videoya efsane, bir önceki video gibi efsane bir like gelirse bu oyunun devamı gelecek. Ama gerçekten çok zor. İnanılmaz çok zor bir oyun.
Vallahi.
Kendinize çok iyi bakın. Sizleri çok seviyoruz. Yeni bir günde yeni bir videoda görüşürüz.
Görüşürüz.
Bye.
Bye.